Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine yolumuza pubg ile devam ediyoruz. PUBG'nin bugün 4. videosunu çekmek üzere beraber burada PUBG'de buluşmuş durumundayız. En son Harun'la Doğu oynamıştık ve gerçekten çok sağlam VS'ler, çok sağlam fight'lara girmiştik ve mükemmel savaşların ardından birincilikle videomuzu sonlandırmıştık. Siz de çok sevmişsiniz Doğu olmamızı, Doğu olarak savaşmamızı. Bize dedik ki bu maçta yine Doğu girelim. Ondan sonra yavaştan 2v4'ler, 4v4'ler, One Man Squad'lar, bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Daha fazla ana menüde lafı uzatmak istemiyorum. PUBG videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıdan da abone olaraktan hem gelecek videolardan haberdar olmuş olabilirsiniz hem de yeni gelecek pubg videolarını desteklemiş olabilirsiniz. Bana desteklerinizi göstermiş olabilirsiniz. O zaman haydi hep beraber savaşa geçelim. Bakalım bu savaşta yeneceğiz mi, yenileceğiz mi? Bunu görmek üzere savaş alanında görüşürüz. Savaşımız başlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi haritamızı değiştirdik. Erangel oynadık ve Sanhok'a geçtik. Ve Sanhok'ta en çok atlanılan bölgelerden biri olan, hatta en çok atlanılan bölge olan Bootcamp atlıyoruz. PUBG oynayıp da Bootcamp'in ne kadar sıkıntılı, ne kadar kalabalık bölge olmadığını bilmeyen yoktur. Zaten birazdan paraşütlerden anlayacağız bunu. Şu hangarı sağ salim ele geçirirsek Harun, güzel de silahlanırsak. Baksana bayağı bayağı kişi atladı. Of of of.
Oo bayağı kalabalık.
Bayağı kişi atladı abi. Adamlar bizden bir tık daha erken atlamış olabilir ama ilk silahı bulan kazanıyor biliyorsun.
Abi geri adam girdi bu arada.
Hadi bakalım.
Bizim hangarda adam var.
Aynen aynen.
Evet.
Silah yok.
İyi buldum abi.
Şunu istersen bana sal. Şurada. Ben alırım şunu.
Tamam.
Abi oyna benimle. Adam buradaydı.
Aa işaret fişeği var abi.
Var mı?
İşaret fişeği buldum.
Buldun mu?
Ama silah yok. Evet evet.
Gel istersen.
Abi şuraya gidemeyiz, adam var.
Watch out!
Oraya kapılar açılmış.
Sen burada bak, tam burada atabilirsin istersen.
Enemies ahead!
Bayağı sıkıntı olacak ama sen oradan çağır, ben bir yandan da silah bulmaya bakıyorum.
Şu evlere gidelim abi istiyorsan.
Search for vehicles. Marked a location.
Şey yok.
Oraya da gidebiliriz aslında da ama hiç VS'ye giremedik ya, içime.
Gel abi gel oyna bana.
Harbi 2 kill alayım da. Tamam sen at, ben geliyorum Harun hemen.
İşaret fişeğini attım. Evden silah bulmaya çalışıyorum.
Burada bayağı adam var. Bayağı bayağı adam var.
AK buldum.
Pozisyon kolluyorum. Sen almaya bak abi.
Tamamdır. Drop geliyor.
Tamam. Hala 30 kişi falan vardır yani. Önüm bayağı dolu, hangar falan bayağı dolu. Bu adam da orada.
Dikkat et abi.
Ben de sana oynuyorum. Hiçbir şeyimiz yok malum.
Tamamdır.
Ya da sen al ya. Bana mı sıkıyorlar şu an? Ben bir tık açık oynayacağım.
Abi şu drop'u alsak yeter ya. Hiçbir şey istemiyorum.
Tamam sen drop al abi.
Drop'u salsınlar.
Drop geliyor da buraya yakın oynayabilirsin aslında. Adamlar hani açık alanda kalır.
Diyor sana al.
Bize doğru kaçabilir.
Sen al drop'u. Al abi. Ben buralarda savunacağım yani. Geleni geçeni görürsem vururum.
Tamam.
Önümde adam var.
Drop'u alıyorum şu an. AVM Groza çok iyi.
Kırmızıya bayağı dolu Harun.
Şöyle yapalım.
Çukurda da adam var.
Geldim senin yanına abi. Dayan.
Ah be, ben nokladım, o da beni nokladı. Çabuk gelirsen alırsın. Tamam, bunlar birbirini yiyor. Knock vs knock var zaten.
Bir dakika. Sakin abi.
Burada alırsın abi beni. Ben de onu nokladım ama bir canı falan vardı, çaldılar abi. Ya şöyle
Kitim yok bu arada.
al abi, bende var. He, lan.
Ha, sen şey sana soruyorum ben.
Tamam tamam, ver ver ver, tamam. Geldi adam. Şuraya bak, şuraya.
Enemies ahead!
Tamam.
Geldi. Dediğim yerden geldi.
Watch out!
Aa, solda arkadan gelmiş abi.
Aynen.
Arka geldi. Orada. Önünde. Bravo sana. Onda kit var mıdır?
Yakın. Yakın yakın, aynı yer.
Aa,
Watch out!
bravo.
Gel aynı yere.
Bir kit uğruna öleceğiz yemin ederim ya.
10 tane <laughs> sargı bezi var abi. Ama bayağı kalabalık orası Harun, görmen lazım.
Abi sana emanet edelim ya.
Vay. İşte bak şimdi onlar düşünsün kardeşim benim. <laughs> Şimdi onlar düşünsün.
Aynen. Şuradan Allah rızası için bir tane kit alabilir miyim? Hiçbir şey istemiyorum. Ya kit çıkmadı.
Kit var burada. Atarım sana ben. Gel abi.
Tamamdır geliyorum.
Bıraktım büyük kit. Alırım ben onu.
Aa bot var.
Nerede?
Buradan çıktığını görmedim mi? Okuyordu beni orada.
Tamam. Abi holo molo lazım bana. Veyahut da bir dürbün falan. Kitleri bas gel, beraber oynarız Harun.
Gel 4x vereyim abi, 4x'im var.
Tamam abi, alırım.
Abi şu suite'e de gir. Görev vardı herhalde. Aa, şey yaparsın.
Sen 4x at istersen.
Pardon unutmuşum. Şöyle
Şunu ben sana geri atayım. Al abi.
Şimdi oynayabiliriz. De hala adam vardır. Temkinli oynayalım.
Tamamdır. Şurada
Watch out!
abi.
3x var, atarım istersen. O adamlar burada. Oyna abi anne.
3x mi? Geldim. 3x alırım abi. Dur sana da şey atayım.
Kafa yedi.
Ama dikkat et abi düşme.
Kafa yedi o ya. Oo.
Oradan in istersen abi.
Basalım basalım. Ya da basmayalım. Kafa yedi de ölmedi ya. Kafa mı yedi? Body tam göremedim ama.
İşaret var mı?
Ha, yine arkadaşı geliyor. Arkadaşı da orada. Sen bakma fazla.
Abi şunları al sen. At şunları.
Tamam ben baydım, o çaldı be. 3x'ini al abicim sen.
Al.
Şurada adamlar. Aa, ayak sesi var.
Enemies ahead! Marked a location.
Susturucu verdim abi sana.
Atladım ben. Nereden sıkıyor lan bana?
Abi.
Watch out!
Yukarıda yukarıda. Şu içeride susturucuyu vereyim abi sana gel.
Ver abi.
Saldım buraya.
Komp var ama neyse, susturucu ver daha iyi.
I got supplies.
Adama bir tane vurdum da hem kilimi çaldı. Aha orada adam.
I got supplies.
İçeri girdiğini. Ya şuradan bakıp bakıp duruyor ya.
Enemies ahead!
Alayım abi. Ben yine şu tepeye çıkacağım Harun.
Tamam, ben bir boost basayım abi.
Tamamdır. Adam soldan vurabilir bizi. Tam yeni bilmiyoruz. İstersen yavaştan yaklaşacak. Tek kişi zaten adam.
Tamamdır. Aynı anda girerse hiçbir şey yapamaz ya.
Tamam. Gel abi. Kar var. Ha gidiyor şurada.
Karı şu an alamam ya.
Şurada adam gördüm.
Enemies ahead!
Gel abi.
Aa buradaymış abi. Şeyde.
Geldim.
Evde.
Kırmızı mı?
Bir canı var. Abi bir canı var. Sola atladı.
Watch out!
Bravo.
6x'e 4x'i değiştirebiliriz. Gel abi şurada.
Abi ben o karı alayım o zaman ya.
Tamam 4x'i bıraktım. 4x alabilirsin.
O Groza'yı salıyorum şu an. Şeyim var zaten. Neydi? Groza'yı salıyorum ya. Çok bir şey yok işte.
Sen bilirsin. Drop şuraya düşmüş Harun.
Enemies ahead!
Şu karı alıp geleyim abi saniye.
Tamamdır abi.
Eklentileri açarsın abi. Uzatılmış bir şey var.
Yok, uzatılmış sıkıntım yok abi benim.
Galiba. Susturucu vardı bir de o kadar.
İstersen burayı savunalım abi. Alan zaten bizde.
Aynen.
Şu adamı lootla istersen.
Enemies ahead.
Dur bakayım ya. Kastı abi galiba adam geliyor.
Alan daha çok büyük ya. Valla şurada drop var. Hala dumanı tutuyor.
Enemies ahead.
Gelirlerse oradan gelebilirler. Ama arkayı da hiç risk atmak istemiyorum.
Aynen. Ben burada temiz iki yelek aldım abi. İki yelek patladı çünkü.
Tamam. Tutacağız. Tepeleri çıkar. Baksana nasıl geliyor sinsi sinsi.
Adam mı?
Aynen aynen. Kar falan var.
Tamam.
M762 falan var. Alacaksan.
Bakayım abi.
Yine kastı.
Burayı tutalım abi. Yapacak bir şey yok. Çok oynayamayız zaten.
Ay gördüm gördüm gördüm.
İşaret var mı?
O bana vurdu, ben ona vurdum.
Helal.
Bayılttım. Gel yanıma abi. Bak şurada adamlar.
Enemies ahead.
Tamamdır.
Ah be. Ah be oğlum ya. Tamam gösterme gösterme.
Oo.
O da kaldırıyor arkadaşını.
Bekle.
Tamam gerek yok ya. Çok da. Adamlarda da kar falan var Harun. Onlar da drop açmış. Benim kask tamamen bitti. AVM de olabilir. Bak kaskım direkt bitti hem de.
Tamam. M24 sıktı abi. Şey, adamların yerini bilmiyorum ama şu an.
Ben attım sana ya. O kayanın oradalar da gösterme. Çok sağlam vuruyorlar. Baksana.
Oo bana da buradan.
Ben diyorum gösterme abi sen.
Bak, alamadım. Hiç gösterme abi. Bunlar yaklaş. Ya biz onlara yaklaşacağız gibi duruyor da alanın ne yapacağı belli olmaz.
Tam gözükmüyor zaten şu an yerleri ya. Smoke bayağı kapattı benim görüşümü. Çok da gösterme dediğin gibi. Ben şuradan bir kask çekim varsa. Tamam. Gösterme bak, çok açıksın. Sen gösterme abi. Kapalı dur.
Yok abi yok şey soldayım.
Bilmiyorum, çok açık dur, gözüktün bana bir anda.
Watch out.
Kafasını şuradan çıkartıyor ya. Onu görsen vurursun aslında. Neyse.
Abi soldan da açılabilir diye şey yapıyorum. Çok da göremiyorum ki. Bu adamları bir drop daha düştü ya. Adamlara bak.
Sen bence şuraya çık abi.
Watch out.
Oradan yerimi bildiği için zaten değiştirdim de. Adamları bir drop daha düştü.
Adamlara drop düştü bu arada ya. Şansa bak.
Lan arkadan arkadan arkadan.
Aa, adam mı gelmiş?
Arka bir, ikiler. Alırsın, canı çok az.
Bir saniye bir canım.
Adamsın be, çok güzel abi. Çok yılan var arkadaşlar bu map'te ya. Hızlı bir şekilde canım gidiyor.
Adam geldim geldim geldim. Neredesin?
Vallahi bir daha düşersen ben kurtulamam Harun, açık açık söyleyeyim.
<laughs> Abi, şu an yeleğim kaskım tamamen patladı.
Bende hiçbir şey yok.
Yani.
Hiçbir şey yok. O adamı gidip benim lootlamam lazım ilk önce.
Şu adamı lootlayabilirsin abi. İki yeleği falan vardı onun galiba.
Tamam abi.
Adamları gördüm abi. Loot, drop'u açıyorlar.
Açsınlar abi ya. Allah arkam o kadar sıkıntılı ki şu an. Tamam sen onlarla biraz oyala. Oyalan. Çok iyisin abi.
Ay! HS'ydi abi.
Yazabiliyorsan da çok güzel olur. 2v1'de zaten affetmeyiz.
Yok, drop'un arkasında kafasının ucu gözüküyordu.
Aa şuradan da adam geliyor.
İşaret var mı?
Şurada.
Enemies ahead.
Tamam.
M16 var. M416 pardon. Adam gidiyor aşağı doğru.
Var var.
Ben şimdi sağdan yiyeceğim.
Oy, o da bana vurdu. <laughs> Karşılıklı bayıyoruz birbirimize ya.
Bekle. Atla aşağı. Gel gel gel.
Aşağı atlıyorum.
Çabuk gel. Buraya gel. Oradan adam bakıyor çünkü. Seri gel içeri.
Kaskım yok artık. Ama çok sağlam fight dönüyor şu an.
Tamam abi.
Kesinlikle kendi fight dönüyor.
Çok sağlam fight dönüyor abi. Kim kazanırsa hak edecek. Bak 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 vuruyorlar bir de Harun. <laughs> Alan onlara verme oğlum.
Aynen aynen.
Alan onlara verme.
Deniyor.
Yapma biz bunu. Gözüküyorlar mı?
Ay, geçmiş olsun. Yok abi.
Yok lan, çok da uzakta değil.
Bence ne yapalım? Biz sağdan oynayalım abi. Sağ taraftan koşalım
Tamam. Tamam
Watch out.
bence.
tamam. Çok mantıklı.
Bu adamlar bizi sokmaz.
Aa.
Boost'u full abi, koşalım. Çünkü şu an kaskım yok, hiçbir şey yapamayız onlara.
Bende yelek melek kask. Vallahi çok sıkıntı şu an. Aa 3 seviye kask buldum abi, gel. Şans.
Seviye yeleği kask alırım. Ama ben de buldum seviye kask. Seviye kask falan herhalde.
Yani sana o zaten o sana bıraktım, almadım, bende var.
He, tamam.
Onlar birbirini yesin, biz yaklaşak iyice. Adamı gördüm.
Aynen abi, koş bak adam hiç sıkma abi. İlk önce alana girelim öyle. Şuradan oyna abi, tepeye çıkalım.
Yo yo yo, tepeye çıkma yeri yok.
Watch out.
Tepe çok sıkıntılı olur bizim için. Yılanlıyorlardır belki. Burası iyi. Gel abi, oyna benimle.
Geldim yanına. Bu adamları basabiliriz bu arada sessizce. Bizi bilmiyorlar.
Sanki karşıda gördüm de. Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Abi çok yılan vardır abim ya. Hiç dışarı çıkma bence. Gel şöyle yaklaşalım.
Aynen, bir alana bekleyelim.
Drop orada. Hiç hareket etme. Ses verme abi. Bekleyelim adamı. Aynı yerde durmayalım.
Ama çok yan yana durmayalım aynen.
Şuradan kesmeye çalışacağım bir saniye. Kutuların üzerine çıkıyorum.
Tamam ben de çıkıyorum. Arkalanacağız diye çok korkuyorum ya.
Buradan net gözüküyor bu arada her şey. Abi adamlar yüzerek karşıya geçmiş olabilir ya da şu şeyden.
Aa önümüzde lan, önümüzdeki kaya. Önümüzdeki kaya. Bekle, bomba atacağım.
Aa gördüm bir tane, sıkma abi.
Hiç gösterme. Bomba atıyorum.
Abi gitmez bence, çok uzak ya. Eğer açık verirse direkt kalkıp sıkarım.
Bekle.
Sana mı sıkıyorlar abi?
Yo yo, bana sıkmıyorlar.
Aa sağa geldi. Tepeden baskın geldi adamlara.
Biraz geride yatıyor demek ki bu adam ya. Aa, smoke yolu yaptılar. Yukarı çıkıyor.
Aynen adamı gördüm.
Bayağı low. Vurdum bayağı.
Bir saniye abi. Şurada bir adam var.
Bana bakıyor.
Şurada bir adam var.
Watch out!
Helal sana.
Bitirsene. Bitirsene. Sen görüyorsun şu an.
Görüyorum bir dakika.
Şurada bak. Şurada Harun. Bir tane de vurdum yerdekine.
Enemies ahead!
Body yedi bir tane abi. Aşağı düşmek zorunda kaldım bir saniye.
Dur bir saniye.
Sağ üstteki body yedi.
Tamam abi, çok güzel. Çaldırmadık. Bir de burada demek ki dediğin gibi.
Aynen abi sağ üstte. Sağ üst. Bak şurada.
Watch out!
Yo, oradaki öldü.
Tepede.
Oradaki öldü.
Şu ölmedi abi. Şu öldüğünü düşünmüyorum.
Marked a location.
Benimki başka adamdı.
Bomba attı.
Dikkat et abi.
Nereden attığını görmüyorum.
Ben de görmüyorum şu an.
Harun bizim sol tarafta sıktığımız adamlar hala hayatta bak.
Bu...
Dikkat et. Yaklaştı alan alan.
Hayır abi sağdan oynayalım. Gel. Alan geliyor.
Buradan oyna, buradan buradan. Orada adam var.
Abi orada da adam var. Sıkıştık şu an. Gel abi. Oo bana deniyor. Bir dakika.
Bekle. Nerede lan bu?
Abi şu kayada, şu kayada.
Watch out!
Davut abi. Yardım lazım.
Çok iyiyiz.
Oy. Nice.
Çok iyiyiz. Yaz onu.
Bir can basayım yazacağım abi bir saniye.
Çok iyisin.
Info soldan geldi. Sol sol sol, dikkat et sol. O smoke kim attı, onlar mı attı? Aa şurada mı lan adam?
Onlar at. Abi adamlar aşağıda Davut abi oyna benimle.
Sol Harun ya.
Gel abi gel, burada kimse yok. Adamlar şeyde abi, aşağıdaki kulübelerde.
Dur bir dur, dur. Göstersinler. Çok da hareket etme bak, sende kamuflaj var.
Buradaki fightladıklarımız nereye gitti acaba ya? Helal.
Şuradaki nok.
Enemies ahead.
Tamam.
Sağdan gidelim Harun. Alan adamlarda.
Aynen aynen. Sağ oyna. Çok seviyor sağ abi. Adam burada burada Davut abi, Davut abi.
Watch out.
Yukarıda dikkat.
Adamsın, çok güzel abi. Helal olsun.
Tamam burada. Abi hala aynı yerdeler Davut abi. Bak bu adamlar şu an alana yüzmek zorunda kalacak.
Tamam gel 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 gel. Alanı biz alalım. Aynen aynen. Bak çok açıktan gidiyorsun. Gel abi benimle oyna. Ben bir boost basıyorum.
Şu drop'u alayım ben. Adam yoksa zaten.
Drop alınmıştır abi. Drop'u fazla şey yapma. Adamların birinin kaskı yok. Haberin olsun.
Tamam. Drop'ta MK var.
Ayakta durma fazla.
Şu tepeye dikkat et abi. Şu tepeye dikkat.
Watch out.
Onlar karşıdadır ya. Onlar gelmez ki. Alan da onlarda hem bizde.
Alanda yer çok azı onlar şeyde. Yarısı denizde abi. Tamamından hatta. Adam şimdi kayanın arkasından çıkmak zorunda kalacak. Dikkat et. Her an çıkabilir. Alan sende abi.
Aynen.
Acaba bu adam iki kişi var şu an bizden başka. Şu kayaların yanında olabilir mi? Aa, son anda yaptım. Aynı yerde abi. Senin baydığın yerde cam basıyorum.
Info.
Bir saniye. Şuradan geldi mermi.
Marked a location.
Oradan geldi gözükmüyor işte. Bomba atacağım, bekle.
Bombaları kullan abi. <clears throat>
Yok lan, gözükmüyorlar. Çok gösterme Harun.
Aa,
Info. Abi yattılar, gözükmüyorlar ki hiç kimse.
abi şu an kayanın arkasından sıkıyor sana.
Tamam gelecekler abi, gelecekler.
Tamamen kayanın arkasından sıkıyor.
Gelecekler, tamam sen boostunu bas.
Evet evet, gelecekler zaten, gösterme.
Beni bilmiyorlar ki oğlum.
Aynen. Ama adam yüzüyor Davut abi. Sana doğru yüzüyor. Altta bak.
Watch out.
Nerede?
Şurada bir yerde yüzüyor.
Marked a location.
Bomba varsa aşağıya salla abi bir tane. Burada biri ölmüş.
Marked an enemy's death crate.
Aman aşağı düşme. Aşağı düşme.
Tamam.
Molotof atıyorum.
Tamam tam aşağıya doğru bırak molotofu. Çok güzel. Ben şu sağdan pozisyon almaya çalıştım.
Nerede oğlum? Bunlar alanı ölecek. Sen sağ tarafı bırakma.
Abi bir de iki kişiler ya.
Aynen aynen.
Abi adam altında Davut abi. Öldü bu.
Çok güzel. Bir de burada Harun.
Geldim oraya.
Gözükmüyor lan adam.
Abi şurada bir yerde tam şunun arkasında ya.
Marked a location.
Gözükmüyor bana da gözükmüyor.
Aynen aynen. Dur dur dur. Dur oynayacağım abi dur. Abi şaka gibi ya.
Ya alan ölsün bırak can çeksin ya. Alan bize zaten.
Dur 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 dur. Belki trik mirik atarız lan. <laughs> Şey yaparız.
<laughs> Trickshot, trickshot da.
Bu adam şurada ölmüş bak bak.
Enemies ahead.
Evet evet.
Oğlum smoke içi lan herif. Ayak sesi burada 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 adam. Adam burada. Orada değil burada.
Geldim.
Aha gördüm burada.
Bak şu an tam altında.
Şurada.
Tam altında.
Enemies ahead.
Şurada şurada aynen. Dur abi dur sen gösterme. Sen atlama sakın ha. Alan iyice küçüldü ona doğru gelebilir. Sen gösterme ben bunu.
Aa adam burada, Davut abi, Davut abi burada.
Watch out.
Gel gel. Çapraz ateşle vurursun. Gel çabuk yanıma koş. <laughs> Gel gel. Koş abi çapraz. Bak yana doğru eğil vur tamam mı? Yana doğru eğil AVM at.
Oğlum niye vuruyor bu?
Lan. Ananı
Hayır <laughs> yapma. Yapma. Oha!
lan.
Oğlum adam vurabiliyormuş.
Evet abi suyun içinden geçiyor. Abi şu maç var ya harika ya.
Oradan çıkamayacak ki herif.
Çıkamayacak abi bırak kazanalım ya hiç zorlama. Aşağı falan düşersin şimdi.
Oğlum bunu vurmak istiyordum ya. Dur fake bomba.
Abi şu adam çok kötü ya. Ha, öldü mü?
Abi ya. Of, of vallahi vuracaktım var ya, seni öldürünce bir tırsma geldi <laughs> biliyor musun?
<laughs>
Kaç kilim var abi? Dur şöyle bir kill hesaplayalım. Şöyle bakayım.
14 var olması lazım.
Bakayım. Şöyle bir devam et. Kaç kilim var ya ben göremedim seni. Şöyle 4.
4 kilo abi. 14 kilo var.
10 bende 4 de sende. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Harun gerçekten çok sıkıntılı bölgeden çıktık. Bootcamp biliyorsun ki dediğimiz gibi oyunda oynayan adam da oynamayan adam da çok sağlam bir şekilde oranın ne kadar sıkıntılı olduğunu bilir.
Aynen.
Biz de zaten bunu bile bile atladık. Hem güzel video çıktı arkadaşlar hem de bol kill aldık. Böyle gerçekten yüzümüzde güldüren VS'ler çıktı. O adam mesela trick falan deneyecektim. Ben zıplayıp vuracaktım.
Sonra baktım Harun yanlışlıkla düştü. Harun'u suda bitirdi. Lan dedim şimdi ben de denersem adam zaten silahını alabiliyormuş falan. Bekleyelim alanı ölsün. Videoyu da riske atmadık. Evet Harun, umarım yeni videolarda daha sağlam killer alabiliriz. Daha sağlam fight'lara girebiliriz. Temennisiyle yavaştan ben videomuzu kapatıyorum. Evet gençler, daha fazla pubg videosu istiyorsanız ve ekstradan da bizi desteklemek istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve son olarak da videomuza like atabilirsiniz. Ve şu an ekranın şu köşelerine çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz diğer pubg videolarımızı da izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Esenle kalın. Bay bay.